Merhabalar, Kapı Alarm Sistemi projesinde parçalarımızı tanıyarak başlayalım. Parçalarımızdan ilki PN532 kart okuyucumuz. NFC destekli olduğu için NFC cihazlardan da okuma sağlayabiliyor. Bunu bağladığımız ESP32 internete bağlanabilen bir işlemci. İnternete bağlanabildiği için IFTTT gibi sistemlerle beraber sesli komut sistemine bağlanabilir ve bu şekilde sistemi Google Asistan'da sesli komutlarla çalıştırabiliriz. Bunların Arduino Uno ile beraber bağlanmasını sağlayan level converter'ımız var. Buradaki kendisinin Arduino'dan 5 volt aldığı gücü ESP32 3.3 volta düşürebilmek için kullandığımız parça. Burada TX ve RX mantığımız çalışmaya başlıyor. Buradan aldığımız veriyi ESP'ye göndermek için karşılıklı olarak birinin TX'ini, birinin RX'ine bağlamamız gerekiyor. Buradaki mantığımız bu. Kenarda alarmın hangi durumda olduğunu gösteren ledlerimiz var. Şu an alarmda bekleme durumunda olduğu için sarı ışığımız yanıyor. Alarmın vermesini, alarmın kapı açıldığını anlaması için kullandığımız şey reed sensörümüz. Manyetik alan sensörü olarak da geçiyor bu. Şu an manyetik alanda herhangi bir sıkıntı olmadığı için kapı beklemede. Kapıyı açtığımız zaman bu şekilde alarmımız yanmaya başlıyor. Kapıyı tekrar kapatsak bile yetkili bir kart okutmadan kapı alarmı susmuyor. Yetkili kartı okutuyorum.
Okuttuktan sonra 3 durum ledlerimizden sarı ışık devreye girmeye başlıyor. Sarı ışık ledimizin yanmasının sebebi bekleme modunda olmasından kaynaklı. Burada buzzer'ımız devre dışı. Sadece sarı ledimiz açık. Eğer ben UID'si geçersiz bir kartı alırsam, okutursam birincide herhangi bir şey olmayacak. İkincide yine aynı şekilde yine herhangi bir şey olmayacak fakat üçüncü okutmamda kırmızı ledimiz yanıp ardından buzzer'ımız devreye girecek. Bu buzzer'ın ve kırmızı ledin düzeltilmesi için, daha doğrusu alarmın tekrardan sarı led'e geçiş yapmasını sağlamamız için veyahut yeşil ışığa geri geçiş yapmamız için herhangi bir UID'si geçerli bir kart okutmamız yeterli. Mesela elimdeki bu kart geçerli. Ve bu şekilde tekrardan yeşil led ışığı yanacak şekilde bekleyeceğiz. Daha sonrasında 10 saniye sonrasında da tekrardan sarı led'e geçiş yapacak. Tekrardan bekleme moduna girdikten sonra da örnek veriyorum, taşınma sürecimiz var. Bundan kaynaklı mesela ben geçerli UID kartı olan bir kart okuttum ve kapıyı açık bıraktım. Yeşil ışığımız devrede kalacak. Herhangi bir şekilde zamanı yok. Sürekli açık kalacak. Diyelim ki kapıyı kapattık. Bekleyelim. Bu durumda tekrardan 10 saniye içerisinde yine aynı şekilde sarı LED'e geçiş yapması gerekiyor ve bekleme moduna geçiş yapıyor.